Merhabalar dostlar. Yine e, terastan giriş yapıyorum. Bir önceki videomda da gece çekimi yapmış, öyle bir sunum yapmıştım. E, çünkü geçmiş zamanda çektiğim e, videoyu şimdi göreceksiniz. Bir iş için Antalya'ya gitmiştik. İlk Kepez'le başlamıştı. E, sonrasında da Finike'de o günü bitirdik. Güneşin batışını Finike'de Begonvil ile e, bitirmiştik. Daha doğrusu Begonvil Antalya'da, işte Finike'den Antalya'ya diye bir videom var. Begonviller. O, o videoyu, o bölümü e, orada da paylaşmıştım ama harika bir e, görüntüydü. Tekrar bu videonun sonunda onu izleyeceksiniz. Öncelikle Kepez'e gittik, kent ormanında. E, orada nasıl tasarımlar var onları göreceksiniz. E, daha önceki videoda da e, yine böyle giriş yaptım. Yine bana işte yazın herhalde, daha önceki zamanda çekmiştiniz herhalde diye sordunuz. Zaten sormayın diye arkadaşlar e, bilgi veriyorum. O yüzden bu giriş videosunu çekmiş oluyorum arkadaşlar. E, yazın en sıcak günlerinde Antalya'dan, e, Kepez ve Finike'den e, görüntüler izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Merhabalar, ben Mualla. Bahçemden haberlere hoş geldiniz. Ama neredeyim biliyor musunuz? Sürpriz. Kepez Belediyesi Kent Ormanı. Nasıl mı geldim? Aslında Antalya'da bir işimiz vardı. Ee, o yüzden geldim. Öncelikle Afyon'a geldim. Kocaeli'deyiz, onu da söyleyeyim. Kocaeli Darıca'dan Afyon'a ablamlara geldim dün akşam ve bugün sabahın erken vaktinde çıktık yola. Ee, henüz e, işlemimiz için daha erken olduğu için şöyle bir kahvaltı yapalım dedik. Böyle bir piknik mesire yerinde. Biz tabii piknik sepetimizi aldık. Ablam börekleri, çayları yaptı zaten ama bakalım. Şöyle bir giriş e, yaptıktan sonra arkadaşlar, Antalya'da Begonvil meşhur biliyorsunuz. En güzel begonvil ve çalımine çiçekleri bu bölgede bulunmakta. Bakalım şu anda bilmiyorum, inanın. Böyle bir giriş yaptıktan sonra e, onları görüntüleyeceğim. Tekirova'da birkaç yıl önce geldiğimde e, şey yapmıştık. O begonvilleri görmüştük. Yine oraya gideceğiz sahilde. Harika e, begonviller. Ama burada da çiçekler görüyorum. Şöyle bir devam edelim. Ay, ateş çiçeği. Ay, bakar mısınız? Çok güzel renkleri mor. Şöyle gizemli duruyor. Kanalar, bodur kanalar. Ee, o mor olanlar şu ileride çok var. Bir kayık var orta yerde. Evet, pembe kana serada görünce almıştım. Bodur. Burada da var. Ve orada rozet çiçekleri, cam güzelleri vesaire ama gözükmüyor galiba. Evet, kanalar burada da dizilmiş, bordolu, pembeli. Harika görünüyorlar.
Ama ağaçlar harika. Çam ağaçları çok büyük. Antalya Kepez. Ben daha girdim, bismillah, bu kadar daldım. Bakalım daha güzellikler olduğu zaman ne yapacağım? Şöyle bir yapay köprü, çiçekler. Genelde kanalar, e, cam güzelleri. Ah, bir de o morlar. Burada daha güzel. Orta kısım. Şöyle bir görün. Geriye şöyle bakın geldiğim yere. Buradan güzel görünüyor herhalde. Yine orta yerde morlar, kenarda kırmızı kanalar. Evet, pembe kanalar burada da böyle öbek öbek koymuşlar. Tesbih çiçeği de deniliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, tohumları tesbihe benziyor. Tane, tesbih taneleri gibi. Şu şekilde yemyeşil e, yerler ve harika ağaçlar. Çok güzel. Ay çok güzelmiş burası. <laughs> İlk defa geliyorum. Sonradan açıklarım size neden geldik. Belki daha çok, daha sık geliriz buralara. Şu morları biraz yakın tutayım dedim arkadaşlar. Şöyle görün. Çok güzel. Ve şöyle genel alalım. Arada köprüler. Köprünün üzerine çıkmaya karar verdim ve böyle yukarıdan morlara bakalım. Evet, ateş çiçeğinin bir türü. E, aslında ada çayı türü oluyor. Bir ada çayı türü. E, birkaç ay önce çok daha canlı ve güzeldirler muhakkak. Şu küpte muhakkak çiçek vardır. Şu anda solmuştur diye düşünüyoruz. Şöyle ah. Çekiyorum, illa geri dönüyor. Ben şöyle yakınlarına geldim bu güzel çiçeklerin. Ee, bu bitkiyi tabii ki en güzel haliyle buradan başka bir yerde benim görmem mümkün değildi. O yüzden şöyle görüntüleyeyim arkadaşlar. Ee, ada çayı saray nanesi videomda bunun türleri vardı bende. Bakarsanız bilgileri ile. Ah, yemyeşil ve bizimkiler masaya kurulmuş. Şurada bitireyim artık. Burada duranta gördüm ama gölgede kaldığı için çok açamamış arkadaşlar. Bakın şöyle. Durantayı bahçemde de var. İnşallah toparlanıp açtığı zaman. Ağaç menekşesi de deniliyor. Çok hoş kokulu bir tür. Hassastır ama Antalya'da uygun. Karşıda kırmızı e, ateş çiçekleri de görüyoruz. Evet arkadaşlar, yani en kenardan uçtan başladım. Ha bitirdim bitireceğim derken e, yenileri geliyor ve eniştem beni uyardı. Şurada taşlar var, kayalar. Oraya çık, Antalya'yı e, Görürsün Antalya şehri. Hemen. Evet, ateş çiçekleri bir ada çayı türü aslında. Şöyle bakın, bakın. Alev, alev. Evet, e, bordoları var yanında. Muhteşem. Çok. Evet, kanalar böyle harika görünüyor, turuncu. Hemen orada sarı da var. Sarı çilli boduru. Bahçemde boylusu var. Görüntülemiştim sizlere. Çoğu da solmuş. Ah, bir ay, iki ay önceki hallerini hayal edebiliyorum arkadaşlar. Ne kadar güzeldir kim bilir. Şöyle bir tarihi çeşme e, tarzı yapılmış, zannedersem yenidir. O tarzda. Bir de buradan şöyle bir alalım. Mor. Bu doğal bir gölet, <laughs> yol, dere diyelim şöyle şu şekilde. Baktıktan sonra burası bir e, park, mesire alanı. Şöyle bakın, başka bir renk ve orada oyun alanı. Evet arkadaşlar, biraz yürüdüm. Bakın Japon gülü çok güzel açmış. Yeşil içerisinde kırmızı renkler. Muhteşem, muhteşem güzel. Güzel, orada sarı mineler. Evet, ben e, o zaman geldiğimde begonvil ile birlikte bolca çalı mine gördüm peyzajlarda, yol kenarlarında. Evet, Akdeniz iklimine çok uygun bir güzellik bunlar. Burada da bolca var sarı. Bahçemde de saksıda sarısından var. Arada gözünüze takılıyor olabilir. Havuza girmek yasaktır deniyor. Nerede havuz? Ah, şuradaymış. Evet, böyle bir güzellik yapmışlar. Kayalıklar. Yine sarı çalı mineler, karşıda muz ağacı görüyorum. Ama Antalya'nın manzarasına bakalım. Ah ah ah. Evet, ilk defa geliyorum arkadaşlar. Şelale burası galiba. Buradan aşağıya. Uf, yardır. Ah, şuraya bakın. Yol şu şekilde Antalya şehri. Kenarda yapılanmalar var. Tabii ki şehir merkezi bir yerde, etrafında büyük şehirlerin muhakkak bir yayılım alanı olmakta. Şu anda güneş vurduğu için belki çok net görmüyorsunuzdur ama denizi fark edebiliyor musunuz? Dumanlı dumanlı ve Toros Dağları. Çok enteresan. Yol böyle de gidiyor, dönüyor şuradan, şuralardan. Ve evet, dik kayalık burası arkadaşlar. Şöyle şimdi geçeyim, kahvaltımızı edelim ve bakalım neler eklenecek videomuza. Evet arkadaşlar, Finike'nin yine böyle tepelerde bir yerdeyiz. Biraz önce sahildeydik ve akşam da oldu. Hemen böyle biraz böyle gezinti yaparken Begonvil'i gördük. Muhteşem. Evet, tam yerinde.
Begonvil, gelin duvağı harika görünüyor. İnanın bakmalara doyamıyorum. Sizler de öyle. Bu sürpriz oldu. Sokağın başından beri yürüyüş yap- yaptık. Şöyle Finike'ye doğru manzara çekeceğim denize. Bakın buralar bakir, bayağı dağ, tepe, o şekilde düşünebilirsiniz. Hatta yol yok. Şöyle bir açılmış ama sanki şöyle Finike'ye bir bakalım. Evet, şöyle tepeden e, ortada görülen yeşil alan portakal bahçeleri, narenciye bahçeleri imiş. Şöyle orta kesimde, düzlük alanda ve sahil.
Oha baksana çok şey yani popüler bir yer.
Evet. Nereye gideceğiz? Şöyle bakarsınız. Evet, Begonvil'de burada bitirelim.